Lucas Vazquez'in Türkiye görüşmelerini yürüten Eren Demir'le görüştüm. Beşiktaş'ta bir görüşme yapmışlar. Beşiktaş'ın yüksek maaş ve yaş kriterinden dolayı bazı çekinceleri var ancak oyuncu tarafı orta yolun bulunabileceğini düşünüyor.
Yani Lucas Vazquez değerli bir oyuncu, iyi de bir oyuncu. Beşiktaş'a liderlik de yapabilecek bir oyuncu. iki iki buçuk milyon, üç milyon, üç milyon euro. Yani Beşiktaş imkanlarında bir takımın sağ beki harcar mı? Ben olsam harcamam. Ama Lucas Vazquez'i alacağım ve sağ önde oynatacağım. Çünkü Lucas Vazquez'in aslı sağ öndür. O zaman üç milyon euro veririm dersin. Lucas Vazquez sağ önde çok gol atar. Oyun kurar. Faydalı da olur sağ önde. Sağ beke üç milyon. Yani bu, bu, bu tercihi yapman lazım.
Rashica sağ bekte nasıl olur? Şallahi örneği var ya önümüzde.
Oynamıyormuş diyorlar. İşte Ali Hacı diyor ki oynamak istemiyormuş. Rashica da yani Rashica'yı ikna edersen Lucas Vazquez'i de sağ öne al. Olur, güzel bir sağ kanat yaptın. Svensson'da alternatifleri olur. İyi yani.